Rüyada ölmüş anneyle bir yere gitmek gönlünce bir yaşamı olacağına, çalışmaları ile takdir toplayacağına, karşına hayırlı kapıların açılacağına, takdir toplayacağı ve rütbe alacağı işler yapacağına, kafa kurcalayan bir problemin dost ya da akraba vasıtası ile çözüleceğine, ailesiyle mutlu olacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş anneyle bir yere gitmek gönlünce bir yaşamı olacağına, müjdeli ve güzel haberler alacağına, aksiliklerle uğraşılan bir dönemin biteceğine, hayatına lüksün ve konforun hakim olacağına, aile hayatı ile ilgili sevinçli ve hayırlı haberler geleceğine, aile hayatındaki tartışmaların yakın çevresindeki insanlar sayesinde biteceğine alamet ettiğine inanılır. Rüya yorumları lügatına göre bir hastalıktan kurtulunacağına, geçim derdi olmadan rahatlık içinde yaşayacağına ve hayatından razı geleceğine, bol paralı bir döneme girileceğine, hayatı boyunca kimseye muhtaç olmayacağına, çalışmaları ile takdir toplayacağına, nimetin çoğalacağına delalettir. Rüyada ölmüş anneyle bir yere gitmek ünlü biri olarak herkesin saygısını kazanacak olan kişinin yaşamı boyunca ismini duyuracak işler yapacağına, çok hayırlı ve güzel gelişmeleri beraberinde getireceğine, kudretli kişiler arasına gireceğine, karşına hayırlı kapıların açılacağına, daha rahat şekilde harcama ve alım yapacağına, afiyette olacağına, feraha ereceğine, hayatı boyunca maddi zarara uğramayacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya Tabirleri kitabına göre statü atlayacağına, bolluk, bereket ve zenginlik elde edeceğine, yeni ve söz sahibi olunan bir mevkiye sahip olunacağına, takdir toplayacağı ve rütbe alacağı işler yapacağına, temiz saf bir adamla evlenebileceğine, her zaman sosyal biri olacağına yorulmaktadır. Rüyada ölmüş anneyle bir yere gitmek bolluğun ve verimin de artacağına, yaşamındaki her şeyin tamamen farklılaşacağına ve güzelleşeceğine, yaptığı işte çok iyi yerlere geleceğine, hayatına yeni bir yön verme olanağı elde edeceğine, kafa kurcalayan bir problemin dost ya da akraba vasıtasıyla çözüleceğine, yaşadığı zorlukların son bulacağına işarettir. Rüya kitabına göre rahatlığa ve esenliğe kavuşacağına, aile hayatında çok güzel ve hayırlı gelişmeler yaşanacağına, yaşamının belli bir düzene oturacağına, ailesiyle mutlu olacağına, yaptığı işle ilgili olarak çok hayırlı kararlar vereceğine, zor günlerin geride kalacağına, endişeli bekleyişlerin sona ereceğine delalettir.